Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün birlikte Brawl Stars oynuyoruz ama tek başımayım arkadaşlar. Ee, bugün arkadaşlar Squeak çıkarma taktikleri göstereceğim. Siz sıkılmayın diye de arkadaşlar. Ee, şöyle Squeak'i e, bilmeyen için, bilmeyenler için arkadaşlar göstereceğim. Squeak çok güzel bir karakter ama mermisi arkadaşlar altı saniyede doluyor. Yine de çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Neyse arkadaşlar. Ses kaydı çekmiştim. Başlatıyorum arkadaşlar, hazırsınız. Ee, Squeak bölüm bir part bir, tamam. Ve başladı arkadaşlar. Birinci Squeak çıkarma taktiği. Kasabildiğiniz kadar kutu kasın, yani görevlerinizin hepsini yapmayı unutmayın. Ee, ikinci Squeak taktiği. Çıkarma taktiği. Eğer Squeak satın almak istiyorsanız arkadaşlar, yedinci seviyeye gelince kutularınızı açın, kutu biriktirdiyseniz yedinci seviyeden sonra onuncu seviyeye yükseltip kutu açın, yoksa çıkmaz arkadaşlar aksesuar ya da yıldız gücü. Ve üçüncü taktik. Ve üçüncü taktik. Squeak çıkarma taktiği. İlk önce bir bakın. Z K Pro King yani ben ve kuzenim e, Kapi, yani yazılışı Capi olan var ya arkadaşlar, kuzenim Capi diye yazılıyor, Kapi diye okuluyor. Ama o da Kapi Stars, yani yazılışı Capi Stars diye bir kanal açtı arkadaşlar. E, Squeak çıkarma taktikleri ve Squeak kutu açacağız arkadaşlar. Eğer Squeak çıkarma taktikleri ve kutularımız işe yaramazsa arkadaşlar birkaç gün sonra kutu açın, yoksa e, kutularınız biz e, hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Squeak'te çıkmaz. Ve dördüncü taktik. Arkadaşlar bir bakın. Ee, bir tane Squeak'in alma teklifi gelecek kesin satın alma. Arkadaşlar ee, bir bakın YouTube'a bizim videolarımıza. Kapi Stars kanalıma ve benim kanalıma bakın arkadaşlar. Ee, eğer teklif varken ee, kutu açtığımızda çıkartamadıysak sakın siz de açmayın. Ee, ya da tekliften sonra kutu açtığımızda çıkartamadıysak sakın siz de açmayın arkadaşlar.
Ve beşinci ve en sonuncu taktik. Şaka şaka, en sonuncu değil. Devam edecek. Ve beşinci taktik. Sakın arkadaşlar, gizemli oranınız düşükse sakın ama sakın kutu açmayın. Biraz yükselsin. Aradan günler geçsin, öyle açın arkadaşlar. Yoksa iflasa girersiniz yani. Squeak arkadaşlar size çıkmaz. Ve sırada altıncı taktik. Sırada arkadaşlar altıncı taktik olacak arkadaşlar. Evet, altıncı taktik. Altıncıysa e, hesabınızda hatta e, sıfır hesapta bile e, gizemli oranınız iki bin beş yüz on sıfır nokta iki bin beş yüz on sa o bile şanslısınızdır demektir arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu Squeak gizemli bir karakter arkadaşlar. Bunu da unutmayın yani. Destansı ya da efsane falan sanmayın arkadaşlar. Yanlışlık olmasın yani. Neyse. Ee, yedinci taktikle devam ediyoruz. Yuhu. Yedinci taktiğe geçelim arkadaşlar. Ve fışık diye geçtik. Şaka arkadaşlar. Biraz komik bir video olsun diye arkadaşlar böyle yapıyorum. Ve yedinci taktiğe geçtik. Ve yedinci taktik. Eğer e, gizemli savaşçı çıkarma oranınız iki bin beş yüz sıfır nokta iki bin beş yüzün altındaysa e, oranınız çok düşük demektir. Hatta e, on bin ise sakın ama sakın kutu bile açmayınız arkadaşlar. Yani çok işinizi şansa bırakmış olursunuz arkadaşlar. Sekizinci taktik. Ve arkadaşlar devam ediyoruz. Dokuzuncu taktiğe devam. Dokuzuncu taktik arkadaşlar. Eğer oranınız, eğer hiç oranınızı şansa bırakmak istemiyorsanız oranınız iki bin beş yüz yetmişin üzerinde olmalıdır arkadaşlar. Ve devam. Önce taktikse en son taktik arkadaşlar. Bunların hepsini yapın. Ee, kesin Squeak çıkacak arkadaşlar. Ee, çıkmazsa da kendiniz bir tane taktik uydurabilirsiniz. Ve videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ve bay bay.
Bitmedik arkadaşlar. Devam.
Daha fazla Squeak çıkarma ya da Squeak ile alakalı taktikler için arkadaşlar bu videoyu bu videoya arkadaşlar tam tamına on like gelsin arkadaşlar. Böyle karakter çıkarma e, taktikleri videolar arkadaşlar e, bulmak çok zor oluyor arkadaşlar. YouTube'da araştırıyorum, Safari'de falan araştırıyorum, Google'da araştırıyorum arkadaşlar. O yüzden çok zor oluyor, oluyor arkadaşlar. Like atıp abone olursanız arkadaşlar çok sevinirim. Squeak çıkarma taktiklerinin arkadaşlar devamı bir sonraki videoda gelecek. Tabi like atarsanız bu videoyu on like gelirse arkadaşlar ee, Squeak çıkarma taktikleri ikinci bölümü çekeceğim arkadaşlar. Ee, o güne kadar da arkadaşlar zaten araştırmalarımı bitirmiş olurum. Neyse arkadaşlar. Ee, duyurum bu kadardı. Ee, her e, Squeak bir de tarihi ilk önce yirmi iki idi. Geleceği tarihi yirmi iki Mayıs. Sonra yirmi bir Mayıs'a indirdiler. En sonunda yirmi Mayıs'a indi arkadaşlar. yirmi Mayıs'ta gelecek arkadaşlar. yirmi Mayıs ayın e, ne zaman denk geliyor derseniz e, çarşambaya denk geliyor arkadaşlar. E, çarşambada yani Squeak arkadaşlar gelecek. Bence Squeak de çok güzel bir karakter. Ee, inşallah e, kanalımıza abone olup like atıp bildirimlerin tümünü açanlar ve e, Capi Stars'ın yani Capi Stars diye yazılan e, kuzenimin kanalında Google YouTube'u aratın arkadaşlar. Ona da like atıp abone olanlar inşallah arkadaşlar Squeak çıkar. Neyse arkadaşlar bugünkü bu bugünkü duyurum bu kadardı. Hadi görüşürüz ve bye bye.
Ve devam.
on birinci Squeak çıkarma taktiği ise kendiniz bir tane arkadaşlar e, taktik oynayıp da deneme mağarasında e, uydurup da deneme mağarasında oyna, oynayınız arkadaşlar. Bunu da yapmayı unutmayın, bunu söylemiştim galiba. Neyse arkadaşlar. E, diğer taktiğim ise yani o birinci taktiğe devam ediyorum arkadaşlar. E, yani yıldız güçlerin dokuzuncu seviye onuncu seviyedeyken alabilmiştim arkadaşlar. Ona da doğru bir şey diyeceğim arkadaşlar. Eee Squeak'i e, Parayla satın almak istemeyenler için arkadaşlar Squeak'i denemeye girin. Arkadaşlar. Ee, sonra da her her şeye bir kere vurun arkadaşlar. Ee, sonra da şansınızı bir daha deneyin arkadaşlar. Yani ee, çok kolay bir taktik. Neyse. on ikinci taktiğimize geçiyoruz arkadaşlar. Squeak'in aksesuarlarını e, görüyorsunuz arkadaşlar, yıldız güçlerini. E, Mega kutu arkadaşlar sakın açmayın. Squeak için altın kasmak için arkadaşlar. Ee, onları çıkarmak için önce altınları toplayın altın varsa ya da savaş kutularını açın arkadaşlar. Sonra büyük kutuları ve e, mega kutuları açın arkadaşlar. O zaman şansınız biraz daha artar. Evet arkadaşlar. Ee, video bu kadardı. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Bir sonraki taktiklerde görüşürüz.
Karakterini bilsin.
Arkadaşım sence nereye gidelim ya? Hmm, bence, bence kafeye gidelim. Tamam hadi gidelim. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Evet. Ne için gelmiştiniz? Ee, ne için gelmiştik arkadaşım? Ne soruyor ya? Ee, ka- kahve içmek için gelmiştik. Kahve mi? Alın yiyin. Ne? Yani için. Tamam burası keşke değilim. Sen ne yedin? E, senin verdiğin kahveyi içtim. Aa! Ne yaptın? Arkadaşımı öldürdün. <laughs> Arkadaşımı öldürdün. Şimdi intikamımı alacağım. Artık görelim. Nasıl? Kafana ezerim işte. Sen benim kafamı mı ezdin? Kafam ezik müzik oldu da. Eee kafanı da ezdim. Sesin de değişti. <clears throat> Normal sesime geri döndüm. Şimdi. Hadi. Hadi bakalım. İntikamını kimse veremez. Hadi İntikamını alacaktın. Hani intikamını alacaktın. Hani intikamını alacaktın. Hani intikamını alacaktın. Hani intikamını alacaktın. Ezik, ezik. Nasıl de intikam falan da alamadım. İkisini de ham ham diye yuttum. Onlar kahve içmeye gelirken ben kahvecinin rest kahveci yere geçirdim ve onlara işini bitirdim. Ha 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 ha. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Ee, bunun için çok uğraştım arkadaşlar. Bir sonraki video bölüm gel ben gelmeyecek çünkü arkadaşlar e, yarın geliyor arkadaşlar. Squeak arkadaşlar. Ee, ben Squeak için kutu açma videosu çekeceğim arkadaşlar. Bir daha arkadaşlar e, beni otuz aboneden hatta fazla yaptığınız için arkadaşlar çok hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir daha söylüyorum yani. E, söylememiştim bunu. E, abone olmak arkadaşlar, like atmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, bu bölüme on like değil de arkadaşlar on beş like gelsin arkadaşlar. Neyse, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Oo. Şöyle döneyim. İkinci hesabımla kutu açılım videosu yapacağız arkadaşlar. Ee, onu da kaçırmayı unutmayın arkadaşlar. Şu Brawl Stars hikaye diye bir tane girdim. Ee, kahveci hikayesi var ya arkadaşlar. Onu da bir tane videoda yapabilirim arkadaşlar. Ee, onu da istiyorsanız arkadaşlar yorumlar istiyorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bugünkü videoya on beş like gelsin arkadaşlar. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. kırk abonede arkadaşlar. Ee, ne yapsam kırk abonede arkadaşlar? Ee, karakter çıkarma challenge yapacağım arkadaşlar. Ee, karakter çıkarma challenge yapacağım arkadaşlar kırk abonede. Ve arkadaşlar e, otuz beş abonede de arkadaşlar e, eğer Brawl Stars'ta e, şöyle haritalarda ölürsen, şöyle harita oluşturucu kısmındaki haritalarda ölürsen arkadaşlar Biter çektim. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. E, otuz beş abone beni kırk otuz beş abonede e, böyle ölürsem video biter. E, videolar çekmeye başlayacağız. kırk abonedeyse arkadaşlar e, gizem gizemli e, çıkarma challenge yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese görüşürüz ve bay bay.